Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere meyve ağaçlarında gübreleme işlemi nasıl yapılır o konu hakkında bilgi paylaşmak istiyorum. Özellikle şu an Güneydoğu Anadolu bölgesi ve havaların ılıman geçtiği bölgelerde Ege, Akdeniz bu bölgelerde ve Karadeniz'in batı kısımlarında çoğu üreticimiz meyve ağaçlarına gübreleme işlemi yapıyor. Kimyevi gübre olsun veyahut da organik hayvan gübresi olsun. Bunları uyguluyorlar ama şunu fark ettik bizler değerli arkadaşlar. Gübre uygulayan üreticimizin çoğunun gübreyi yanlış şekilde uyguladığını gördük. Ve bizler de bu videoyu paylaşmak istedik. Daha önceden YouTube sayfamızda bu video mevcuttu. Ama şu an YouTube ailemizdeki e, takipçi kitlemiz arttığı için onlar için tekrardan bu videoyu paylaşmak istiyorum. Özellikle ilk defa tarımsal üretim yapıyorsanız ve ilk defa gübre uygulayacaksanız bu videoyu kesinlikle arkadaşlar sonuna kadar izlemeyi ve e, doğru bilgileri edinmeyi e, takip edebilirsiniz değerli dostlar. Şimdi videonun devamına geçmeden önce arkadaşlar sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Değerli arkadaşlar, şu an ben bahçemde gübre uygulamasını yapamayacağım. Don var. Görmüş olduğunuz üzere bahçede kar var. Ama ben bu videoda size doğru gübreleme işlemi nasıl yapılır sizlere onu anlatacağım. Ve doğru gübreleme işlemi hakkında hem videoya görseller ekleyeceğim hem yanlış gübrelemeler hakkında görseller ekleyeceğim ve sizler de doğru gübrenin nasıl yapılmış olduğunu anlayacaksınız. Şimdi değerli dostlar, bizim bölgemizdeki çoğu üreticimiz ağaca gübre uyguladığı zaman bu hayvan gübresi olsun, kimyevi gübre de olsun, gübreyi getiriyorlar, ağacın hemen kök bölgesinin etrafına döküyorlar kalın kalın. Şu ağacın taç iz düşümü örneğin şu bölgeye geliyor bu fidanımın. Bu bölgede azıcık bir gübre toprak üzerine serpip gidiyorlar ve daha sonra şu şekilde bir anlayış oluşuyor. Biz ağaca gübre uyguladık ama ağacımızdan istediğimiz verimi ve kaliteyi alamadık. Şimdi doğrudur, ağaca gübre uygulandı ama gübre doğru mu uygulandı, yanlış mı uygulandı? En önemli temel nokta bu arkadaşlar. Özellikle ağaçların kılcal damarlar değerli dostlar ağacın taç iz düşümünde olur. Taç iz düşümü dediğimiz ne peki? Bakın arkadaşlar, şu ağacın bu şekilde bir çemberi var. Bu ağacın en dış kısmına gelen dallar bu ağacın, hani ağacın e, öğlen saatlerinde güneş en tepedeyken gölgenin düştüğü alt kısım ağacın taç iz düşümüdür. Peki biz bu taç iz düşümünden gübreyi nasıl uyguluyoruz? Taç iz düşümünden ortalama içeriye doğru bir yarım metre kadar, kırk santim kadar içeriye doğru geçiyoruz. Tam taç iz düşümünün dışına kesinlikle çıkmıyoruz. kırk santim kadar iç kısma geçiyoruz ve toprağı ortalama yirmi beş ya da otuz santim derinliğinde bir çember açıyoruz. Ve bu gübreyi bu çemberin içine koyup tekrardan toprakla o çemberin üstündeki gübreyi kapatıyoruz. Eğer ki arkadaşlar biz ağaçlarımıza gübreyi taç iz düşümüne değil de ağacımızın kök bölgesine, şu dibine sadece uygularsak ağacımızdan istediğimiz verimi, istediğimiz kaliteyi kesinlikle elde edemeyiz. Bakın bu ağacın dalı burada değil mi değerli dostlar? En geniş dalı ve bu taraftaki bu. Ortalama bunun taç yüz düşümü hemen şuraya düşer. Ama buraya değil de dediğim gibi arkadaşlar bir otuz kırk santim, yani şu dalın olduğu kısımdan şöyle bir buradan bakın bir çember açayım ayağımla şimdi. Şu şekilde arkadaşlar bu yuvarlağı simetrik bir şekilde çember olarak düşünün. Bu çemberi ortalama yirmi beş ya da otuz santim derinliğinde e, çapa makinesiyle ya da herhangi kürekle açıyorsunuz. Bunun içerisine ister fermente olmuş hayvan gübresi olsun, ister kimyevi gübre olsun, hangi gübre olursa olsun bunu toprakla buluşturuyoruz. Değerli arkadaşlar zaten ağaçların çoğunun kök bölgesi yirmi beş otuz santimlik e, toprak kısmının alt kısmındadır. Eğer ki biz bu gübreyi neden topraktan uyguluyoruz? Ağacımızın gübreyi kökten alabilmesi için. Ama biz toprak yüzeyine bıraktığımız zaman çoğu gübre uçucudur. Örneğin özellikle azot arkadaşlar belli bir süre dışarıda kaldıktan sonra yüzde seksen yüzde doksan uçuyor. Hiçbir şey ağacımıza kalmıyor. Onun için arkadaşlar ağaç gübrelemeden önce kesinlikle taç iz düşümüne gübre yapmayı, hani uygula, uygulamayı unutmayınız. Ağacın sadece kök bölgesine, dibine gübre kesinlikle serpmiyorsunuz. Bu konu hakkında zaten dediğim gibi YouTube sayfamızda da videolar mevcuttu. Ve bu videonun içerisinde de ekstra görseller ekleyeceğim. Hani ben şu an kendim gübre uygulayamıyorum. Bu videoyu çekiyorum. Hani bu şekilde yorumlar yapabilirsiniz. Kendi bahçenizde şu an gübre uygulamazken ya da aktif olarak e, gübre uygulamayı göstermeden videoyu neden çekiyorsunuz diye. Arkadaşlar ben kendi bölgeme göre üretici, üreticilik yapıyorum. Ama benim takipçilerim hani Türkiye'nin dört bir yandan da var. E, dünya çapında da var. Hani yabancı ülkelerden de yorum yazanlar oluyor. E, şimdi ben sadece kendi bölgeme göre paylaşım yaparsam çok etik bir davranış olmaz. Temel amacımız diğer bölgelerdeki üreticilerimize de faydalı olmak. Zaten ilkbaharda kendi bahçeme gübreleme yaptığım zaman arkadaşlar bu konu hakkında ben zaten sizlere tekrardan video paylaşacağım. Hani o konuda içiniz e, rahat olsun. Buradaki temel amacım sizlere bu konu hakkında bilgi paylaşıp sizin de bahçenize, çevrenize e, yaptığınız emeğin karşılığını alabilmeniz. Gübreleme hakkında söyleyebileceğim temel bilgiler bunlardı. Bir sonraki tarımsal içerikli videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.